Not evet, bağışla pek, kesmeyeceğim İstanbul'da sadece pek. not vereceğim Recep Tayyip Erdoğan'ı izlemektesiniz seçilen Cumhurbaşkanı eldeki sonuçlara göre ee, İstanbul'da Sütlüce'de yanılmıyorsam Haliç Kongre Merkezi'nde arkadaşlarım bana e, orayı da tam olarak yeri de söylerler burada da bir konuşma evet burada da bir konuşma yapacak aslında evet. enteresan şu anda AK Parti'nin de genel başkanı ama eğer Haliç Kongre Merkezi ise genel başkan olarak değil seçilmiş cumhurbaşkanı, cumhurbaşkanı olarak başkanım. yapıyor ama Ankara'ya da gidecek balkonda da konuşacak. Evet. Orada da bir konuşma yapacak. İstanbul İl Başkanı Babuşçu da Aziz Babuşçu da kendisiyle birlikte. Buyurun konuşmaya ben kulağım sizde ama gözümde orada konuşmaya evet. başladığında keseceğiz. Evet. Yani özetle so başlıyor. Galiba. Başlıyor. Başlayın <laughs> <olayım>. Tamam <estağfurullah. gülüyor> Sevgili kardeşlerim, sevgili İstanbullular, sizlere şöyle bir teşekkür konuşması yapmak üzere huzurlarınızdayım. Zira asıl konuşmamı Ankara'da genel merkezimizde yapacağım. Öyle zannediyorum ki dokuz buçuk on gibi Ankara'da konuşmamı yapacağım. Ve burada süratle havaalanına geçip Ankara'ya intikal etmemiz lazım. Ve Ankara'da da gidene kadar zaten temennimiz o ki yüzde yüz sandıklar açılmış olsun. Ve neticeyi de buna göre inşallah almış olalım. Şu anda henüz maçın daha uzatma dakikalarını oynuyoruz. Daha henüz bitmiş değil. İnşallah hakem son düdüğü tabii ki YSK kararıyla açıklayacak ama tribünler de bir şeyin kararını verir. Ve milletimiz Malum 5 Temmuz'da çıktığımız yolculukta bugün sandıklarda iradesini ortaya koydu. Şu anda da yüzde 97 gibi sandıkların neticesini almış vaziyetteyiz. Yüzde yüz olarak neticeyi aldığımız anda o zaman milletimizle inşallah genel merkezimizin balkonundan seslenerek kucaklaşacağız. Ben dualarınızı bekliyorum. Maltepe'de söylediğim gibi hakkınızı helal edin diyorum. Biz de bu can bu tende oldukça inşallah bu yolda milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Vatanımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Daha ileri bir demokrasi onun standartlarını Ülkemizde egemen kılmak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Çözüm sürecini ülkemizde egemen kılmak için gayretle koşturacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Tüm emeği geçen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Gençinden, kadın kollarından, kadınlarımızdan... Tüm beyefendi kardeşlerime kadar hepsine teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Sağ ol. Teşekkürler İstanbul. Çok teşekkürler Cumhurbaşkanı.